Arkadaşlar bugün abone olmanızı istediğim bazı YouTuber'ları göstereceğim. Kardeş kardeş kanallar diye olabilir yani. Sitki Atan, Sitki Akan arkadaşlar. Benim arkadaşım. İsmi de İlker arkadaşlar. Biliyorsunuzdur bazı videolarımızda. Aa, arkadaşlar bunu göstermeliyim size. Bakayım video. Arkadaşlar bu arada yeni bir video şu oluyor. Yükleniyor şu an. Arkadaşlar ben
Çok seviyorum. Sen benim meleğimsin. Sen git, sen gitme.
başlayayım.
Seni çok seviyorum. Sen benim meleğimsin. Sen git, sen gitme. Sen gitme. Seviyorum. Dün gece seni asla göremedim.
Evet.
Ama sen beni
Arkadaşlar sıradaki arkadaşıma geliyoruz şimdi. Lan. Lan. Tamam. Oyuncu Çınar arkadaşlar. Oyuncu Çınar. Normal ismi Çınar. Arkadaşlar kaç abone göstereyim size. Yani bayağı abonesi var la. Oyuncu Çınar benden küçük aslında. Yani komşumuz. otuz altı abone oğlum. Lan. Ne yaptın? Müdür. Şşş. Yen. O ne ya? Ne oldu? Ya niye böyle? Oha. Nasıl yapmış bunu? Videolar, videolarını biliyoruz zaten. Oynatma listesi. Oynatma listesi de mi yok la? Kanallar. Hakkında. Hakkında ne varmış? Hmm, merhaba ben Çınar. Rüzgar arkadaşlarla. Ay, ben Çınar Rüzgar. Arkada, arkadaşlarla bu kanal istediğiniz videolar gelir. Kanal abone ol. Like at. Yorum yaz. Bildirimleri aç. iki otuz Ocak iki bin yirmi tarihinde katılmış arkadaşlar. Aa, evet. Şimdi diğer bir arkadaşım Muhammed İshak. Nasıl ya? Arkadaşlar videosu yok mu hiç? Çok videosu vardı ben gördüğümde. Neyse. Yine de abone olabilirsiniz. Umarım olmuyordur. Arkadaşlar bu kadar. Bay bay. Mua.